Minecraft kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Ee, Minecraft kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle online kafa topunun dördüncü bölümündeyiz. Evet, yanımdaki <laughs> tabii ki de kimse yok. Birini mi bekliyordunuz? Evet, dördüncü gün iki yüz T L'mizi de verdi. Evet, altı birinciyiz. Amacımız bir, ilk bine girmekti ve altı gün kaldı arkadaşlar. Şimdi ben şuradan bir video izleyip hemen geliyorum arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen hızlı oynadan. Şuraya mı girsem bir kere ya? Abicim. Hadi bakalım. Parayı kıydım. Abi bu adamı hatırlıyor musunuz? Bu İngilizdir lan eskiden. Özel şut. Büyük kale ve ters yön. Hadi bismillah. Abicim dokuz yüz T L veriyor. Haydi. Haydi abi. Türk'ün gücünü göster Hasancan. Gerçi o da Türk ama. Direkt özel gücü kullan dedim. Lan özel güç kullanma. Direkt. Aha. Abi adam büyük kaleyi açtı, ben gol attım. What the hell? Ulan. Abi ne yaptım? Evet abi, adam galiba para çekmiş. Bana niye açmış seyircim gelmemiş? Dir. Abicim düşünün yani. Kazansak dokuz yüz lira veriyor. Abi özel şutun boş boşuna gitti. Vur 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 vur. Abi ben şuna tıkladım. Büyük kale özelliğim gitti abi. Saçma sapan bir şey için. Allah belanızı versin. Ben ne diyeyim ya. Bu kadar da gerizekalı olunmaz ki. Kesin yenileceğiz. İçimden bir ses yenileceğiz diyor. İç sese inanma. Vurdun. Gol. Yediğin offside olsun. dokuz saniye. beş yüz liramız gitti. Berabere kal abi. Berabere kal. Vur. Hayır. Bitti, berabere kaldık. Bitti bitti bitti. Of. Abi berabere kaldık. İkimize de eşit miktarda para verildi. Berabere kaldık. Puan verdi mi acaba bize? Aynen, biraz da puan vermiş.
Bu arada ilk bine girersek bize verecekleri on bin parayla da full neredeyse özellik alacağım. Adam A F K. Adam A F K. At abi. Golleri at. Aa, çık. Çık. Çık abi. Çık abi. Çık Allah'ını seversen çık. Oo. Hadi abi. Yes. Verdi paramızı. Peki abi biz o kadar şey para verdik. Bize şeyimizi geri verdi mi? İnşallah vermiştir. Mafik Polat. Evet vermiş. Özel şut ve büyük kale ters yönü. Başka maçlarda kullanırız. Şimdilik bize iki özellik yeter. Şimdi arkadaş yine yeni başlamış. dört dakika oldu video. Hemen maçlarımıza devam ediyoruz. Abi yalnız az önce çok pis efsane olduk yani. Son saniye golüyle parayı yırttık yani. beş yüz liramız az daha beleşe gidiyordu. Vur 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 vur. Abi lag oldu. Lan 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 lan. Eh, oldu. Keşke şu kalenin önünde durduğumuzda sarı kart vermeseydi abi. Ha. Adam tam büyük kaleyi bastı. Al koçum. Abi, abi. Ha ben niye büyük kaleyi bastım ya? Uf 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 uf. Bu kadar da profesyonellik. Ya Allah fake. Fake'in babam. Ne oldu lan ha? Benim taktiğimi mi çalıyorsun lan lan? Nasıl direkt çarptı? Bu kadar da ben gerizekalı mıyım ya? Bitir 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 bitir. Hocam bitir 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 bitir. Yırtık. Evet, paramızı da verdi ve on dokuz puanla kırk yedi bininciyiz. Abicim biz bence ilk bine giremeyeceğiz.
Görüyorsunuz yani. Bakın yüz elli yedinci adamların bile bu kadar puanı var. E, bininci sıraya bakacağım. Abicim anca bu kadar şeyi. Bakın. Evet işte ilk bin. Yani tam bininci sıradaki adamın yüz doksan puanı var. Bu altı gün içinde bizim de yüz doksan puan yapmamız imkansız. Ama biz yapmaya çalışacağız. Hadi bakalım. Açın zarayı, sarıyorum kübrayı, çık çık çık. Sadece ters yönü seçtim. yedi tane taraftarım var. Niye bir kişi geliyor lan maça? Oğlum o kara adam efsane olacak lan. Sen benim her maçıma geliyorsun lan. Oğlum senin için ilk bine gireceğim oğlum. Dediğim gibi bir insan gol yerim. Kullanacağım abi, kullanacağım abi, kullanacağım abi. Kullan abi. Adam buraya gelsin vur. Seleksiyonu bastık. Kesin özel güç kullanacak. <laughs> Taktik güzeldi adamın. Aslında benim bir taktiğim vardı, şimdi yapamıyorum. Aa direkt. Aha taktiğimi yaptım. Çılgın kara adam coşturuyor. Ana adam bir saat durdu. Ona sarı kart vermedi. Uyarı bile vermedi. Bana verdi. Neyse açın gözleri sanıyorum kabrayı çık çık çık. Bunu da attık. Şunu da atalım. Hop lan. Lan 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 lan. Ha, bunu da attık. Bunu da attık. Fark G G'dir.
Evet işte yirmi iki puan. O zaman bugünlük bizden bu kadar diyelim arkadaşlar. Çünkü günde bir online kafa topu atmaya çalışıyorum. Belki iki de olabilir ama bir dahaki bölüm biraz uzun da olabilir çünkü ilk bine girmeye çalışacağız ve biz de kırk iki bininciyiz. Yani e, her bölüm altı, e, altı bin geçsek yine bir otuz, otuz, otuz bölüm falan daha gerekli. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.